Dostlar herkese merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber herkesin kafasına takılan gücümü nasıl yükseltirim, saldırı gücüm çok düşük kaldı, atıyorum çok defansif değilim, çok hızlı ölüyorum, saldırı gücüm, e, şu an bence olması gerektiği yerde değil, daha yukarıyı hak ediyor gibi sürekli duyduğumuz şikayetleri nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz, onlarla ilgili sizlere bir video hazırlamak istedim. E, dikkatinizi çekeceğini düşündüm. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu hesap altı yüz doksan dokuz sunucusundan Kemal kardeşimizin hesabı ve, e, videoda bahsettiğimiz sekiz Mayıs tarihinde, yani yirmi gün önce yetmiş milyon, şu anda yüz yirmi beş milyon. Yani ne kadar güç artışı olmuş dostlar? E, elli beş milyonluk bir güç artışı olmuş değil mi? Aynen. Yanlış hesaplamayalım. yirmi günde elli beş milyonluk gibi bir güç artışı olmuş. Günlüğe vurduğunuz zaman neredeyse altmış milyon deseniz kafadan günlük üç milyon gibi bir güç yapıyor bu. Bunu nasıl elde ederim? Saldırı gücümü nasıl art-, arttırırım? Hemen bunlara detaylı olarak bakacağız. Geçmişle bugünü kıyaslayacağız. Yani gücümüzü arttıran faktörler neler? Bunlar bizim için çok değerli dostlar. Öncelikle şöyle soldan karakter kısmından başlamadan önce V I P puanının aynı olduğunu söylemek istiyorum. Ee, geçen sefer de V I P puanımız beşti. Şu anda V I P beşiz. Gücümüz dediğim gibi yetmiş milyondan yüz yirmi beş milyona artmış durumda. Şimdi karakter kısmına tıkladığımız zaman bizim karakterimizde saldırı gücümüzü arttıran en önemli faktörler tabii ki de buff'lardır. Şimdi özellik bonus buff kısmına baktığım zaman eski haliyle bugüne kıyasladığım zaman yüzde yirmi yaşam artmış. Aynı şekilde koruma yüzde yirmi beş, atlatmaya baktığımız zaman yüzde kırk, antikritik yüzde kırk gibi bir oranda yükselmiş. Yani savunmaya baktığınız zaman yüzde kırklık bir güç artışı var. E, gücün kaynağının gelişini az çok siz de buradan çıkartabilirsiniz. Mesela bakın vuruş buff'ı yüzde otuz. Aynı şekilde, e, saldırı oranları da yüzde otuz ve yüzde kırk oranlı olarak yükselmiş. E, şimdi gelelim bakalım bu buff'lar nereden geliyor? Nelerimiz var, nelerimiz yok. Eski halinden bugüne neler değişmiş yirmi gün içerisinde bakın. Bugün daha yirmi, yirminci güne yeni giriş yaptık. Henüz daha henüz bugün daha da, ba-, dahil değil. Şunları basalım. Şekil kısmından başlayalım. Şimdi eski halimizden baktığımız zaman Michael Kanat altı seviyeden yedi seviyeye çekilmiş. Yani bir seviye atlatılmış. Gabriel'a bak, Gabriel'a baktığımız zaman beş seviye şu an. Eskiden üçmüş. Bakın seviye arttırmanın önemi zaten, e, bize kesinlikle buff'lardan yarıyor. Şöyle üstüne tıkladığınız zaman Kanadın size verdiği ya da herhangi bir eşyanın verdiği buff'ları görebilirsiniz. Seviye arttırmak buff'ların gelişmesi açısından çok değerli. Rafael'e baktığınız zaman Rafael kanat eskiden üç, şu an dört, Uriel'de ikiden üçe taşınmış. Kaydırıyorum şöyle, Lucifer'da ikiye taşınmış. Gerçekten çok güzel. Yani bütün kanat seviyeleri arttırılmış. Bu gayet hoş. Ee, Samuel'in kapalı olması önemli değil. Zaten baktığınız zaman kanatlara seviye arttırmak o açığı benim fikrimce kapatmış. Şimdi buradan önümde ben sizin için hazırladım metin, işte şeyi, metin diyorum işte bu resimleri falan her şeyi, bütün istatistikleri hazırladım. Şimdi önümden bakacağım. Sizlere bilgi paylaşımı yapacağım. E, düşe baktığımız zaman yediden sekize. Yıldırım aynı kalmış. E, Alev'e baktığım zaman Alev aynı. Güneş iki seviyeye çekilmiş. Fakat ben hatırlıyorum daha önceden e, kutsal kısmında başka kutsalı yoktu. Kar aktifleştirilmiş. Bu gayet hoş. Bu kar zaten çok ciddi bize e, savunmaya yönelik eşya şeyi veriyor, buff'ı veriyor. Çünkü baktığınız zaman Atlat antikritik bizim için en önemli savunmaya yönelik birimler diyebilirim sizlere. Kutsal asker kısmına baktığımız zaman en son hatırlarsanız o videoda size en iyi silah ve av tüyoları ile ilgili bilgiler vermiştim dostlar. En iyi silah kısmında sadece ittifak silahımız vardı. Bugün baktığımız zaman en iyi silah gözyaşı açık. Bunun açık olması gayet güzel. Görünüş olarak da çok hoş. Gerçekten çok hoş bir, efektif bir şey, e, görünüm. Konuşlandırmaya baktığımız zaman konuşlandırmada bir değişiklik yok. Yani e, günlük neredeyse üç milyon güç artışı demek ki konuşlandırmada kapalı olduğu halde yapılabiliyor. Bunu söyleyeyim. Şöyle çıkalım buradan, çantamıza tıklayalım ve eski halini görelim. Eskiden giydiğimiz eşyalar on üç çift pembeymiş. Şu an baktığım zaman on beşte üç tane pembe görüyorum. Takılarıma yöneldiğim zaman bakın takılar çok ciddi anlamda değerlenmiş. Eskiden yediye iki sarı takılırken şu an ona iki kırmızı. Yüzükte de yediye iki sarı iken yediye iki kırmızı yapılmış. Bu gerçekten çok değerli. Eski zamana baktığınızda on iki takılar giyilirken on üç takıya geçilmiş. Yani burada gücümüzü etkileyen faktörlerin şu ana kadar e, kutsal kanat, e, hani kutsal silah sadece elimizdeki kırmızı olan silah. Onun dışında konuşlanmak hala kapalı ve itemlerimize baktığımız zaman itemlerimiz e, burada ama kesinlikle şunu söyleyeyim. İtemler ve bu saydıklarım çok fazla bu e, güç artışını, yani elli beş altmış milyonluk güç artışını tek başına sağlamaz. Bizim çok daha büyük şeylerimiz var. Bunu söyleyeyim. Baktığım zaman takılarda şöyle iniyorum. Dörtlü T'ye geçilmiş. E, inceleme yaptığımda şu an önümde görüyorum. İki tane T'si varmış. Dostlar takıları <clears throat> çok affedersiniz. Dörtlü T yapmak bizim için çok da önemli. Eğer yoksa <clears throat> bunu yapmaya çalışın. Yani bakın zaten on ikiye üçten on üçe üçe geçilmiş takılar. Yani bu çok ciddi bir güç artışı. Yani tabii ki de üstümüz, kıyafetlerimiz değiştiriyor ama asıl önemli olan şeylere birazdan sizlerle beraber geleceğiz.
Baktığım zaman eşyalar gerçekten mükemmel. Ayrıyetten sunucuda az kişi olduğunu da Kemal bana iletti. Dostlar haberiniz olsun. Geçelim diğer sayfamıza. Ee, en son deponun resmini çekmişim. Şu an önümde deponun kısmı var. Şimdi e, depo bize aslında oyunda ne kadar aktif olduğumuzu, ne kadar eşya biriktirdiğimizi, kenarda nelerin olduğuna dair bir fikir verir. Yani e, depon boşsa çok da fazla ilgilenmiyorsundur benim fikrimce. Baktığınız zaman mesela deposu bence dolu çünkü dolu dolu kullanılmış. Depoda hemen şöyle bir geçebiliriz mühür kısmına. Şimdi mühür kısmına baktığım zaman daha öncesinde mühür kısmında gerçekten çok eksiği varmış. Yani mühürler bizim için çok kritik bir öneme sahip. Çünkü buff güç yönünden mühürler bizim kalp damarımız gibi bir şey. Yani çok önemli. Gerçekten çok önemli. Ee, aynı aynı zamanda mesela bakın şu an on dört bilezik takılıyor pembe. on beş bilezik pembesi bize daha fazla güç artışı sağlar. Onu da söyleyeyim dostlar. Yani burada mühürlerde de çok fazla ahım şahım bir değişiklik olmamış. Yani ufak ufak serpiştirdiğimizi varsayalım. Hemen geçiyorum diğer kısma. Buradan çıkalım. Cin dökümü. Cin dökümünden hemen seri bir şekilde bahsedelim. Cin dökümünde ne gibi bir farklılık olmuş? Ben size bunları hemen hızlıca aktaracağım dostlar. Ee, şöyle bir bakıyorum. Sadece atlatmanın turuncudan kırmızıya çekildiğini, ayrıyetten vuruşa seviye basıldığını görüyorum. Onun dışında da e, ahım şahım bir değişiklik yok. Onu da söyleyeyim. Baktığınız zaman kutsal ekipman kısmında kutsal ekipmanlarımız, hemen seri bir şekilde kutsal ekipmanlarımıza bakalım. E, hatırladığım kadarıyla kutsal ekipmanları gerçekten bu kadar gelişmiş değildi. E, yani hemen şöyle gidelim kanka. Git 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 git. Bir tık hızlı gittik galiba. Gidelim. Bu arada e, saldırı gücünü sizce nasıl geliştirebiliriz? Hani e, sizin kullandığınız yöntemler, fikirler var mı? Bunları da hani e, yorumlar kısmında bahsederseniz çok sevinirim. Bu arada şaka gibi dostlar, kutsal ekipmanı full boşmuş. Bakın e, yani yirmi günde elli beş milyonluk gibi bir güç artışı, asıl kaynağı benim fikrimi soracak olursanız tamamıyla burası. Şu anda iki parça eşyamız eksik. Zırhımız ve silahımız. sekizli buff etkisini alamıyoruz. Ee, yani şunu söyleyebilirim. Saldırı gücü artışı, buff artışı kesinlikle kutsal ekipman, yani içeriden has güçlenmeyle olmuş bu karakterde. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bu videoyu dediğim gibi sekiz Mayıs'ta atmışım. İsterseniz siz de e, aynı zamanda o videoyu açıp karşılaştırma yapıp kendi karakterinizde yapabileceklerinizi ön planını yapabilirsiniz. Onu söyleyeyim.
Yani kutsal ekipmanları full boş bir halden e, bu kadar dolu bir hale getirmek gerçekten büyük çaba gerektirir. Tebrik ediyorum. İz kısmına baktığımız zaman izin yeni olduğunu görüyorum. Yani iz kısmına yeni geçilmiş, zamanla olacaktır. Yani iz bizim için çok fazla bu noktada bir şey değiştirmemiş. E, taş çatlasa burada en fazla aldığımız üç yüz dört yüz, hadi dört yüz elli K diyebilirim yani. Böyle bir güç olmuş. Önemli değil. Binek hayvan kısmına geldiğimiz zaman şimdi e, son gelen etkinliklerde bütün binek hayvanların alındığını görüyorum. Ben burada bu gayet güzel olmuş. Tabii ki bunlar nereden baksanız tanesi dört yüz K gibi, hatta belki daha fazla güç veriyor. Zaten dediğim gibi bunlar önemli değil. Bunların bize verdiği buff'lar önemli. Yani şu mekanizmanın nasıl göründüğü veya neye sahip olduğu hiç önemli değil. Kesinlikle ve kesinlikle tamamıyla bu bana ne kadar buff vermiş kanka, bu önemli bizim için. Anladın mı? Hemen geçelim diğer aşamamıza. Şöyle binek hayvan kısmına baktığım zaman binek zaten hiç yoktu. Yine yok. Yani gücümüzü demek ki değiştiren şey ana faktörlerden bir tanesi bu değil. Şimdi canavar kısmına baktığımız zaman en son ne varmış biliyor musunuz? dört tane canavarımız varmış kanka. Bak bugün baktığım zaman beş tane canavar var. Şimdi e, şunu, şunu söyleyebilirim. Kesinlikle şunu söyleyebilirim. Canavar çok fark ettiriyor. Yani ciddi anlamda çok fark ettiriyor. Abartı fark ettiriyor. Yani canavar sayısının arttırılması, ayrıyetten ekipmanların bir üst seviyeye taşınması e, bu oyunda belki en çok güç kazanabileceğiniz nadir şeylerden bir tanesidir. Zaten en son baktığımda mesela şu an önümde duruyor. En son giyilen kızılderili inekmiş. Yani şu üst, şu an sizin ekranda gördüğünüz savaşta yazan kısımlar ekstradan gri kaplan gelmiş. Yani e, canavar sayısının arttırılması bu noktada çok güzel olmuş. Bunu tabii ki de e, es geçemeyiz kesinlikle. Gelelim kutsal silahlara. Şimdi kutsal silahta nasıl bir değişiklik oldu ve kutsal silahlar bizi ne kadar etkiliyor? Bu bizim için çok değerli dostlar. Şöyle bir kutsal silahların incelemesini hep birlikte yapalım. Ee, bana soracak olursanız kutsal silahlarda ben çok fazla değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Aynen. Parlak kutsal silahlarda sadece geliştirme dışında seviye atlatma gibi bir durum olmamış. Yani saldırı gücünü asıl etkileyen faktörlerden bir tanesi bu karakterde, bu hesapta kesinlikle bu olmamış. Baktığımız zaman Olympus iki, e, diğerlerinin hepsinin bir olduğunu görüyorum. Yine aynı şekilde dediğim gibi hiçbir değişiklik yok. E, kırmızılara geçelim hemen hızlı bir şekilde. <laughs> Hadi kanka geç artık. Kendime sesleniyorum bu arada. E, burada kırmızılarda sadece <laughs> e, Öfkeli bela ve yok edici kılıcın açık olduğunu görüyorum. on dokuz gün önce, bugün yirminci gün. Ben bugünü saymayacağım dostlar. Ee, baktığınız zaman bugün şehir yasası ve kalp sesleri açık ve kalp sesleri fullenmiş. Bakın gücümüzün elli beş milyonun şurası, şu ikisi var ya, kafadan neredeyse bence bir sekiz milyonu var şu ikisinin. Hadi o kadar uçmayayım da hadi altı diyeyim. Yani şu ikisi ya. Bak şu ikisi net. Bunu kesin olarak söyleyebilirim. Gerçekten. Hani eski zamandan bu on dokuz gün içerisinde bu ikisinin açık olması ve bu kadar, e, birleştirme taşı kullanılarak bir üst seviyelere taşınması bence bu karakterde gücü en çok etkileyen şeylerden bir tanesi olmuş. Ve bugün baktığımız zaman pembe ebedi kutsal silahlarda tanrıça kucaklamasının açık olduğunu görüyorum. Bu kesinlikle gücümüzün artışını değiştirecek. Bu çünkü bize bilgi direnişi, atlatma, hasar bonus gibi buff özellikleri veriyor. Yani bu bizim için hayati önem taşıyor. Hemen geçelim şeytan ruhlarına. Şeytan ruhlarında nasıl bir güç değişikliği olmuş ve şeytan ruhu, e, güçleri, yani ekipleri, ekipmanları bizim gücümüzü ne kadar etkiler? E, burada hani en çok bizi etkileyen şey ne? Bunun da bir analizini şimdi hızlı bir şekilde yapacağım. En baştan. Şimdi baktığınız zaman, çok hızlı bakmışım bu arada videoda. Şeytan ruhlarında ciddi bir artış olmuş. Şöyle söyleyeyim size. Seviyeler hep genel olarak bir üst seviyeye çekilmiş. Ee, ben ama burada kesinlikle şuna bakmak istiyorum. Kırmızılara. Zaten daha önceden kırmızılar açıkmış ama mesela atılımlar yapılmış. Aynı zamanda pembeye baktığım zaman pembede yürüyenler şeytan ruhunun açık olduğunu görüyorum. Tahminimce ki evet eski zamanda açık değilmiş. Şu anda açık. Ee, dostlar şuradan hemen çıkayım ben şimdi. Önümü bırakıyorum, tamam mı? Sizlerle beraber saldırı gücümü nasıl arttırırımı kısa bir özet geçiyorum. Saldırı gücünü nasıl arttırırsınız biliyor musunuz? on dokuz mil-, on dokuz günde elli beş milyon gibi bir gücü. Kanatlarınızı, kutsal ruhlarınızı seviye atlatırsınız. Tamam mı? Bunları seviye atlatırsın. Kutsal askerde açabiliyorsan açarsın. Kutsal asker tamamıyla benim fikrimce ekstraya giriyor. Bunu açmasanız da açamasanız da önemli değil. Geldiğimiz zaman eşyalar. Bakın gücümüzü etkileyen yüzde on beşlik bir pasta dilimini eşyalarımız olarak düşünebilirsiniz. Bileziklerin ve yüzüklerin geliştirilmesi, hayali tanrı setlerinin yapılması ve bir üst seviyelere taşınması bizim için burada çok değerli. Aynı baktığımız zaman mühürlerin set haline getirilmesi. Yani, e, şu an pembeye tıkladığım zaman mesela bakın bu pembenin bir seti yok ama ikinci bir seti olursa atıyorum on dört pantolon pembe seti yapılırsa buradan ekstra bir güç artışı gelir. Mühürleri hep güncel tutmak lazım. Yani sunucu savaşlarını kaçırmayacaksınız. Kutsal ruh kısmında ekipmanlarınızı yükselteceksiniz. Kutsal ekipmana baktığım zaman zaten yüzük ve bileziğin takılı olması, ayrıyetten de seviye atlattırılmış olması benim için çok ekstra ve gücümüzü etkileyen Pasta diliminin belki de yüzde otuzluk kısmı direkt tek başına burasıdır. Abartmıyorum. İz madeni zaten yeni olduğu için o noktada söyleyecek bir şeyim yok. Binek hayvan kısmına baktığınız zaman bütün etkinlikleri kaçırmamanız gerekiyor. Çünkü buff artacak. Unutmayın, cin dökümü zaten şans. Çünkü çıkmadı mı çıkmıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Biliyorsunuz bu noktayı. Geldiğim zaman asıl nokta zaten bomba burada başlıyor. Canavar sayısının arttırılması, ayrıyetten ekipmanların daha üst seviyeye taşınması en çok bizi etkileyen noktalardan bir tanesi dostlar. Haberiniz olsun. Kutsal silahta da aynı şekil şehir yasası, kalp yasası açılmış. Yani sadece şu ikisi saydığım özellikler. Ayrıyetten pembe kısmında tanrıça kucaklamasının açık olması ve şeytan ruhlarında seviyelerin arttırılıp bir tane pembe açılması bize demek ki elli beş milyon gibi bir güç sağlıyor. Haberiniz olsun. Yani saldırı gücüm neden düşük derseniz bunları bir gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Ayrıyetten ben zaten videolarımda hani ara ara, e, böyle tüyolar, güç tüyoları falan veriyorum. Bu umarım herkes için eğitici, öğretici, e, güzel bir video olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizdeki eksiklikler neler? Ayrıyetten de bu hesap hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bir de ayrıyetten kanka destek olmak için abone olup, e, like tuşuna basarsan çok sevinirim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Umarım keyifli bir video olmuştur dostlar.